Tarık Baba geliyor. Gelelim bu. Tarık'a bakın arkadaşlar. Evinin arka tarafına havuz yaptırmış. Yanına tarla yapmış. Sonra buraya madencilik yeri açmış. Resmen aşırı zenginleşmiş. Bugün onu çok feci bir şekilde trolleyeceğim Ferited ailesi. Onu trolleyeceğimi sakın yorumlarda yazmayın. Ne kadar güzel zenginlik ya. Kendi havuzuma girip girip çıkıyorum. Oh, oh, atlamaya devam et Tarık'cığım. Az sonra senin atladığın suyu sahte suya çevireceğim ve bu sahte su sana zarar verecek. Aa, çıkıyor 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 çıkıyor. Hemen arkadaşlar şuradan itibaren seçelim hızlı bir şekilde görmeden. Hemen şuradan seçelim. Hemen sahte su komutumuzu yazıyoruz. Tamamdır, yazdık. Bakalım Tarık atladığında neler yaşayacak. Galiba. Aa, olamaz. Aa, aa, aa. Az kalsın beni görüyordu. Gördünüz mü? Tarık'ın şu anda havuzu sahte su oldu. <laughs> İçine girdiğinizde hasar veriyor. Bakın. Ya bildiğiniz sahte su, zehirli su yani. Ben de hemen arkadaşlar şuraya saklanayım. Bakalım Tarık'ın sahte sulu havuzuna karşı tepkisi ne olacak? <laughs> Ne oluyor ya havuzuma? Niye benim suyuma böyle şey oluyor? Normalde böyle değildi. Allah Allah. Bu nasıl bir su böyle arkadaş ya? İçine girince canım gitti. Dur bir tekrar deneyeceğim. Allah Allah. Bu ne oğlum? Benim bu suya girince niye canım gidiyor anlamadım. Allah Allah. Neyse, demek ki havuzun suyunu değiştirme vakti gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle okyanusa doğru bir boru bağlayacağım ve okyanustaki temiz suyu havuzuma aktaracağım. Demek ki su değişim vakti gelmiş. Oo, şuna bakın. Tarık çok mantıklı bir sistem yapıyor. Okyanustaki temiz suyu havuzuna aktaracak. Evet, bakın temiz su yavaş yavaş geldi. Şimdi bu havuzuma akacak ve havuzumun suyu yenilenecek. Tamamdır, havuzumu temiz okyanus suyuyla yenilemeye başladım. Bu yenileme işlemi birazcık uzun sürecek ama olsun. Havuzumun suyunun zehirli olmasından iyidir. Ben havuzuma giriyorum çünkü sürekli. Oh. Evet, Tarık hala orada arkadaşlar. Bakın okyanustan temiz su çekiyor. Ben de şimdi abi şöyle köpek balığı gibi yüzerek gideceğim ve onun altından arkadaşlar gizli bir boru çekip o boruyu da zehirli suya yönlendireceğim. <laughs> Aslında Tarık havuzun temiz suyla dolduğunu zannederken kirli suyla dolduğunu bilmeyecek. Hemen arkadaşlar şöyle çekelim. Eyvah boğuluyorum. Eyvah boğuluyorum. Olamaz, boğuluyorum. Hemen hızlı bir şekilde şu boruyu çekelim Ferited ailesi. Şöyle çekiyoruz. Vallahi boğulacağım arkadaşlar. Boğulacağım. Şurayı kırmamız lazım. Hızlı bir şekilde kıralım şurayı arkadaşlar. Nefes alalım. Tamamdır. Oh be, burada boşluk varmış. Şimdi şöyle şurada su bağlantısını keselim. Şu boruyu arkadaşlar içeriye doğru soktuk. Şimdi burayı arkadaşlar sahte suyla dolduracağım. Tamamdır. Bunlar arkadaşlar elimdekiler sahte sular. Zaten üzerinde F işareti var. Oradan anlayabilirsiniz. F.
Yani fake. Yani Türkçesi sahte. Şimdi arkadaşlar burayı şöyle dolduralım. Bayağı bir sahte suyla dolduracağız. Şuradan itibaren de dolduralım. Oh mis gibi. Şimdi bunlar arkadaşlar Tarık'ın havuzuna girecek.
Evet, sanırım yeterli oldu arkadaşlar. Baksanıza, şimdi sistemi kapatabilirim artık. Şimdi havuza atlayacağım. Bakalım havuzum nasıl oldu. Oh. Suyu sonunda temizledik. Şunu da kırayım, tamam, yeterli benim için. Bu sistem yine burada kalsın. Havuzumun suyu kirlenirse yine çalıştırırım.
Evet, keriz çıkıyor arkadaşlar. Güzel bir atlayış yapacak. Yine zehirli olan havuzuna.
Hadi bakalım. Aa, işte o. Evet. Oh.
Hemen arkadaşlar boruları temizleyelim de fark etmesin bizim yaptığımızı. <laughs> Hemen özel komutumuz set 0 yazıyorum. Tamamdır. Hiçbir şey olmamış gibi. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Arkamızdayız, bırakmayalım.
Başlarım havuzuna, yine ne oldu ya? Allah Allah, bak sinirlenmeye başladım abicim. Nasıl çalışmaz bu sistem? Nasıl temizlenmez? Bak bak, hala canım gidiyor. Hala su zehirli. Acaba sistemde bir sıkıntı mı var? Dur bir sistemi kontrol edeyim. Yo, sistemde bir sıkıntı yok. Gayet çalışıyor. Acaba okyanus suyu mu kirli diyecektim de okyanus suyunda da herhangi bir problem yok. Acaba neden böyle oldu? Allah Allah, kafayı yiyeceğim abi, neyse. Havuza falan girmem ben de, bana ne? Bu aralar çok şanssızım. Neyse gideyim bir soğuk su içeyim ya. Sinirim tepeme attı yemin ediyorum. Gittim sinirden camı kırdım. Oh, hemen şöyle suyumuzu dolduralım. Dum dum dum. Şöyle lukur lukur içeceğim.
Eyvah, Tarık su içiyor arkadaşlar. Hemen planımızı, hain planımızı ortaya koymalıyız. Hemen şöyle litrayı yedim. Woohoo! Uçuyorum. Tarık'ın çatısına doğru uçacağım hadi. Tamam, başardım. Şimdi arkadaşlar bakın, bu Tarık'ın içme su tankeri, gördünüz mü?
Oh be, iyi geldi. Dur 2-3 tane daha içeyim de sinirim gitsin valla. Oh iyi geldi valla, soğuk su. Soğuk su içmeyi çok seviyorum.
Baksanıza arkadaşlar, su seviyesi gittikçe azalıyor. Şimdi ben bu suyu sahte suyla değiştireceğim. Tarık sahte su içecek, yani zehirli su. Tamamdır, bakın ağzına kadar zehirli suyla doldurduk. Oha, Tarık alıyor zehirli suyu. Güle güle iç Tarık kardeşim.
Hemen şöyle içeyim, tamam bu kadar yeter, midem su doldu. Bunun nasıl tadı var böyle? Bunun nasıl tadı? Çok kötü tadı var bunun. Oğlum, oğlum zehirlendim, hastaneye gideceğim.
Tarık'cığım ne oldu Allah aşkına? Suyun tadı o kadar kötü müydü, ne gidiyorsun?
Doktor bey ölüyorum, doktor bey yardım edin.
Adam doktora gitti arkadaşlar arabasıyla, gördünüz mü? Arabası da son model Mercedes ya. Bu çocuk parayı bulmuş arkadaşlar. Neyse. Tarık doktordayken ben de şu tarlasına bir şeyler yapayım bari. Şuna bakın ne güzel ekinleri var. Ben şunları ilk önce bir kırayım. Sonra ben bunları ekmeğe dönüştürüp satarım. Parasını da ben alırım. <laughs> Şöyle tarlasını bir güzel topluyoruz arkadaşlar. Tamam güzel, bu kadar yeterli, bir sürü buğdayım oldu. Şimdi tarlasındaki suyu sahte suyla değiştireceğiz. Baksanıza abi, koyduğum gibi hasar aldım. Bu normal su, bu da sahte su. Şuraya da arkadaşlar aynı şekilde sahte su koyuyoruz. Bu sahte sular Tarık'ın tarlasını telef edecek. Ben de telef etmesini istiyorum zaten. Hadi bakalım.
Nereden çıkıyoruz buradan? Çıkalım. Ah, tamam, kapı buradaymış, hemen çıkalım şöyle. Tarık'ın tarlasının son haline bakın. Tarık tarlasının son halini görünce var ya kafayı yiyecek. Tarlasının başına şunun geldiğini görse var ya sinir küpüne döner.
Doktor bey ne olursunuz, ben istemiyorum öyle bir şey. Ne olursunuz doktor bey.
Ya evladım popona hemen yapacağım ya. Çok acıtmıyor zaten. Sen yat bak, çok acıtmayacak, merak etme. Bak bu seni geliştirecek.
Doktor bey niye popomdan yapıyorsunuz? İstemiyorum.
Evladım çünkü iğne popodan yapılır bak, korkma tamam mı? Hadi yat evladım, bak seni iyileştireceğim, bak zehiri üzerinden alacak diyorum, bak şu an zehirlenmişsin.
Doktor bey ben bunu yaşayacak adam mıydım? Popomdan iğne yapılıyor.
Evladım olur böyle şeyler, herkes böyle şeyler yaşayabilir, korkmana gerek yok. Hazır mısın şimdi?
Doktor bey hazır değilim. Ne olursunuz durun bekleyin.
Tamamdır, kitaplığın üzerine çıktım. Şimdi popona nişan alıyorum bu iğne silahını. Tam iğneyi popona ateşleyeceğim ve iyileşeceksin.
Aman Allah'ım, tamam doktor bey, müsaitim, hazırım doktor bey.
Tamam evladım, şimdi nefesini tut. Sivrisinek ısırığı gibi olacak, merak etme.
Allah'ım neydi benim günahım Allah'ım. Oh!
Evladım tamamdır, iki tane daha iğne var.
Doktor bey nasıl iki tane daha var?
Var evladım var, şimdi sen otur bak ben halledeceğim. Al bakalım.
Oh, doktor bey acıdı.
Tamam merak etme evladım, dişini sık, bu son iğne, bu son iğne, al bakalım, iyileştin mi?
Oh, doktor bey daha iyiyim vallahi, iyileştim, sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, bir daha da zehirli şeyler içme. İyi bak kendine, görüşürüz.
Sağ olun doktor bey, borcunuzu ödeyemem, hadi bay bay. Oh popom acıyor popom. Oh, oh popom çok acıyor. Oh oturamıyorum koltuğa.
Eyvah! Tarık arkadaşlar belli ki poposundan iğne yemiş hastanede.
Allah kaza yaptım. Neyse buraya kadar gelmişken bari şu içme suyunu şehrine kırayım ya. Beni zehirledi. Büyük ihtimalle oh popom. Bu boruların içinde pas vardı. O da suya karıştı. Sonra beni zehirledi. Bir daha da bu sistemi kullanmayacağım. Gideceğim suyumu marketten alacağım. Allah bildiği gibi yapsın ya. Of, oturamıyorum popomun üstüne. Neyse şu arabanın kapısını kapatayım bari de açık kalmasın. Arabayı burada park edeceğim. Hiç uğraşamam vallahi, oturamıyorum zaten popomun üzerine.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi ne yapacak acaba?
Evime gideyim de biraz oturayım, dinlenim, istirahat edeyim. Çok kötü oldum.
Tarık niye istirahat ediyorsun kardeşim? Nasıl trolleyecektim? Oo dur bir tarlasını görsün de abi. Zaten tarlayı gördükten sonra şalterleri atar ve eski Tarık'a geri döner. Tarık dediğin sinirli olacak ya. Asabi olacak ya. Trollenecek yani Tarık dediğin. <laughs>
Neyse hemen şöyle yatağıma gideyim. Oh, Çok kötü acıyor. İğne olmak ne kadar zor. Bir tane değil hem de 3 tane iğne oldum. Tane tarlama ne oldu? Olamaz, bu tarlamın haline böyle. Hayır. Kim tarlamı bu hale getirdi?
Aha, Tarık iyileşti arkadaşlar. Ne oldu? Az önce yürüyemiyorduk kardeşim. Kambur kambur yürüyordu popom acıyor diye. Baksanıza adam koşucu oldu.
Allah Allah. Tarlam kurumuş olamaz. Suyunda mı acaba sıkıntı var? Bir suyuna bakacağım.
He, bak da bir gör bakalım Tarık'cığım.
Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Aa, bunlar da zehirli su olmuş. Allah Allah, benim bu evimin bulunduğu toprağın üzerinde bir alamet mi var? Bütün sular zehirli oluyor. Tarlamın suyu niye acaba böyle oldu? Kafayı yiyeceğim abi. Allah Allah. Bir lanet var herhalde üzerimde, anlayamadım, çözemedim. Neyse gideyim okyanustan temiz su alayım bari.
He, okyanustan temiz su alacaksın demek ki Tarık he. Hemen arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde izleyici moduna geçiyorum. Şöyle hemen şuraya doğru gidelim. Özel komutumuzu yazalım. Özel komutumuz post 1. Tamam arkadaşlar, post 1 yazdık. Buradan itibaren seçtik. Şimdi arkadaşlar okyanustaki suyu zehirli su yapacağız. Buraya kadar seçtim neredeyse. Bütün okyanusu seçtim arkadaşlar. Bakın okyanusun suyunu değiştirdim. Hatta şunlardan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın etrafındaki su bir garip gözüküyor. Hatta şundan daha iyi anlarsınız. Bakın bu gerçek su, bu sahte su. Bu gerçek su, bu sahte su. Bildiğiniz okyanusun ortasında bir ayrım var. Şöylemesine. Tabi inşallah Tarık bunu fark etmez. Siz de yorumlarda yazmayın. Okyanusun şu tarafı gerçek su, bu tarafı sahte su. Tarık'ın bulunduğu yer yani. Ve ayrıca Tarık'ın su alacağı yer.
Hemen şöyle alalım temiz suyumuzu. Allah Allah. Toprağında herhalde bir sıkıntı var. Acaba radyoaktif bir şey mi var böyle suları kirleten, anlamadım ki. Hemen şöyle yerleştirelim temiz suyumuzu. Tarlamıza yazık oldu resmen.
Tarık hala yerleştirdiği suların temiz olduğunu zannediyor arkadaşlar ya.
Neyse tamam, temiz su koyduk. Ben buraya yarın ekinleri ekerim. Zaten hepsi ölmüş su kirlendiği için.
Bu çocuk şimdi ne yapacak o zaman?
Şöyle madene gideyim de birazcık maden araştırayım ya. Popom ağrıyordu ama tarlanın bu halini görünce kendime geldim.
Ona madene inecek Ferited ailesi, maden yapacak.
Aa dur, kazmamı unuttum. Az kalsın kazmasız girecektim. Oh, hemen arkadaşlar kazmamı alayım.
Oo, aşağıda bir su var. Gördünüz mü? Hemen şöyle modumuzu değiştirelim. Abi Tarık hemen gelmeden arkadaşlar buraya atlamadan ben buradaki suyu da değiştireceğim. Hemen sihirli baltamızı alalım Ferited ailesi. Buradaki suyu ne yapayım arkadaşlar biliyor musunuz? Bu sefer buradaki suyu sahte su yapmayacağım. Onun yerine blok su yapacağım. Bakın blok su elimde Ferited ailesi. Ama blok suyu koymadan önce buradaki suları hızlı bir şekilde kapatmam lazım.
Aa, tamamdır. Full set oldum. Kazmam da hazır. Artık gidebilirim.
Olamaz. Tarık sesi geliyor. Hızlanmamız lazım, hızlanmamız lazım. Hemen arkadaşlar şuradaki suları hemen değiştirelim. Değiştir, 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 değiştir. Blok suyu yerleştirdim arkadaşlar. Kısacası bu gerçek su gibi görünen ama aslında blok su olan bir su. Bakın şimdi, bakın canınız gidiyor, gördünüz mü?
Tarık da buraya canı gitmeyecek diye atlayacak. Halbuki abi buradaki gerçek su değil, buradaki sahte blok su. Aşağı atladığı gibi ölecek. Ben de onu buradan izleyeceğim. <laughs> Şöyle koyalım meyve tabağımızı, sinema tadında izleyelim.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi birazcık madene inelim de üzerimizdeki kötü şansı üzerimizden atalım ya. Biraz elmas bulalım abicim. Bugün yeterince şanssız oldum. İçme suyumu, havuzumu, tarlamı, her şeyim zehirlendi. Nedir bu bendeki kötü şans arkadaş? Bahtsız bedeviyim. Bak kesin bu kadar şanssız oldum. Şimdi madene ineceğim var ya, 500 tane elmas bulacağım. Bir de üstüne gittim babamdan 3 tane iğne yedim yani. Her baba yiğidin de harcı değil yani.
Ne konuşuyor bu geveze Tarık kendi kendine bir şeyler? Atlasın artık hadi ya. Hani meyve tabağım yanım burada arkadaşlar. Tadı çok lezzetli.
Neyse hadi bakalım. Cerimo.
Aha, atlıyor Ferited ailesi atlıyor. Oo! Oo! Keriz ya. <laughs> İtemleri de düştü. Dur bakayım şunun itemleri neymiş arkadaşlar. Oo, araba anahtarı düştü. Evin anahtarı düştü. Oo, kaskı düştü. Salam ekmeği, telefonu, televizyon kumandası. Tarık'ın arkadaşlar bilindik eşyaları bunlar. Yalnız araba anahtarının düşmesi iyi oldu he. Şimdi arabasını süreceğim. Hemen şöyle arkadaşlar spektatör yani izleyici moduna geçmek suretiyle yukarı doğru çıkıyoruz. Oğlum ne maden yapmış bu çocuk ya. Şuna bakın, aşağı doğru gidiyor. Hemen modumuzu değiştirelim arkadaşlar. Tamamdır. Eyvah, orada arkadaşlar, orada.
Allah Allah. Şuna bakın arkadaşlar, yanlışlıkla taşa atladım ya. Dikkatim dağıldı arkadaş iğne yedikten sonra herhalde. Bu iğneler benim bünyemde kötü bir etki yaptı. Gittim suya atlayacağım ama taşa atladım fark etmeden. Dur şu eşyalarımı alayım. Kumandam falan vardı. Araba anahtarı falan vardı. Hadi bakalım. Cerimo.
<laughs> Atladı arkadaşlar yine keriz. <laughs> Yine öldü.
Allah Allah. Oğlum suya ne olmuş? Atlıyorum atlıyorum ölüyorum. Bu ne ya böyle?
<laughs> Evet, sonunda fark etti keriz ya.
Bendeki bu şanssızlık şaka mı arkadaş ya? Delireceğim, kafayı yiyeceğim şimdi. Öf, başlarım madene. İnmiyorum madene falan ben. Vazgeçtim. Gideceğim tarlamı yapacağım. Allah Allah. Gidip tarlamı yapayım bari. Şansım yaver gider dedim. Daha da kötü oldu. Eşyalarımı kaybettim. Gitti telefonum, televizyon kumandam, anahtarım, araba anahtarım da gitti.
<laughs> Onların hepsi bana geldi Tarık'cığım.
Hemen şöyle tarlamı yapmaya başlayayım bari arkadaşlar. Umarım şansım burada yaver gider. Bari şansım burada yaver gitsin arkadaşım ya. Allah Allah.
Üzgünüm Tarık'cığım ama sanırım şansım burada da yaver gitmeyecek gibi gözüküyor. <laughs> Çünkü oradakiler gerçek su değil, sahte su.
Hayda, bu ne ya? Sular etki etmiyor mu? O kadar tohum ektim yine bir etkisi olmadı. Baksanıza tarla hala kuru.
Çünkü Tarık'cığım oradaki sular sahte sahte. Neyse ben şunun arabasını bir denize doğru süreyim arkadaşlar. Neyse beni görüyor mu? Görmesin, Ferited ailesi hala orada. Hemen arkadaşlar arabasına binelim şunun. Tamamdır, açtık kapısını. Hemen şöyle çalıştıralım. Tamamdır, çalıştı.
Arabamın sesi geldi, ne oluyor?
Hemen şöyle sürelim. Hadi bakalım. Woohoo! Tarık'ın arabasını şu anda sürdük, denizdeyiz.
Sen de kimsin? Olamaz, arabam birisi denize sürdü.
Olamaz olamaz olamaz. Hemen spektratör moda geçtim arkadaşlar. Tamamdır. <laughs> Tarık'ın arabası artık şu anda zehirli suyun içinde.
Ya arkadaş, madeni ayrı, tarlası ayrı. Bu ne böyle ya? Bana oyun mu oynanıyor? Kim sürdü benim milyon dolarlık aracımı denize? Bak gerçekten savcılığa vereceğim artık. Böyle bir hainliği yapsa yapsa Abbas yapar ya da Ferited yapar bana.
Eyvah, benim adımı geçirdi arkadaşlar. Benden şüpheleniyor araba konusunda.
İkisinden de hesabını soracağım. Ama öncelikle şu bagajımdan elmaslarımı alayım. Elmaslarım gitmez. Aa, olamaz. Hayır. Aa.
Evet Tarık, bilmediğin bir şey vardı ki <laughs> okyanus değil oğlum o, zehirli su.
Artık yeter be. Bunlar benim şanssızlığımdan dolayı olmuş olamaz. Bu kadar şanssız değildim ben. Bana bunu yapsa yapsa yapmaz yapmıştır ya da Ferited. İlk başta Ferited'i yoklayacağım. Gel bakalım oğlum buraya sen.
Olamaz. Bizim eve gidiyor arkadaşlar. Hemen şöyle spektratör moda geçelim ve evimize gidelim arkadaşlar. Şöyle odamızda olalım. Şu eşyaları da gizleyeyim Ferit ailesi. Tamamdır.
Kapıyı açın bakalım.
Kim o? Kim geldi?
Ben geldim. Ferited orada mı?
Tamam tamam, açıyorum bir saniye. Ne oldu Tarık'cığım?
Sen yapıyorsun.
Ne oldu, neyi ben yapıyorum ya?
Benim başıma gelen her şeyi sen yapıyorsun. Arabamı denize attın.
Tarık sen iyi misin? Ne oluyor oğlum sana?
Tarık abi ne oluyor? Sakin ol. Benim babam evde bir şey yapmadı. Evet ya, saatlerdir odasında ne saçmalıyorsun Tarık'cığım, ne oluyor?
Benim arabam birisi denize attı. Biri benimle alay ediyor, oyun oynuyor.
Tarık sakinleş oğlum. Ben niye böyle bir şey yapayım? Ben odamdaydım ya.
Ne yapıyordun odanda?
Oturuyordum. Ne bileyim, bilgisayarda oyun oynuyordum. Ne oluyor oğlum bir anda sana? Sakin ol.
Öyle mi? Pekala o zaman, tamam. Bir anlık senden şüphelendim de evdeymişsin, neyse. Kusura bakma, rahatsız ettim. Hadi ben gidiyorum.
Tarık sorun nedir Allah aşkına? Niye böyle sinirlisin? Ne oldu oğlum sana?
Başıma ne gelmedi ki? Çok şanssızım oğlum. Başıma sürekli kötü kötü olaylar geliyor.
Anladım Tarık. Yani şanssızsan eğer şanssızlığını kabul et ve bunu kabullen. Çünkü biz insanız. Sonuçta hayatta şanssız olacağımız günler de olabilir. Şanslı olacağımız günler de olabilir.
Evet, kesinlikle kitabın ortasından konuştun. Doğru söylüyorsun.
Bu yüzden şanssızlıklarını bir kenara bırak ve şanslı olmak istiyorsan kendine yeni şanslar yarat.
Onu nasıl yapacağım? Ben bıktım şanssız olmaktan. Arabam denize düşüyor. Tarlamdaki su gidiyor. Tarlam çürüyor.
İçme suyum zehirleniyor. Madene düşüyorum, ayağım kırılıyor. Ne yapacağım ben? Başıma bir ton olay geldi, sıkıldım artık. Popomdan 3 tane iğne yedim ben.
He, anladım Tarık. Yani bunlar çok kötü olaylar tabii ki de. Gerçekten üzücü. Dediğim gibi sana önerim kendine yeni şanslar yaratman. Eğer şanssızsan şansın olmadığı için, değil mi?
Evet doğru.
O zaman sen de kendine bir şans yarat. Şans oluştur. <laughs>
Vallahi çok doğru söylüyorsun. Evet, kendime şans oluşturacağım. Bunu da taşınarak yapacağım. Hadi görüşürüz. Taşınıyorum ben.
Ha, taşınıyor musun?
Hemen şöyle TNT'yi patlatacağım ben bu evi. Ben artık buradan gidiyorum. Ferited doğru söylüyor. Eğer şanssızsan şans yaratmadığın için şanslı olunmaz. Şans yaratılır. Yani kendine şans kapısı aralayacaksın. Benim de şansım buradan taşınmak. Burası benim için iyi değil. Bura benim şansımı kötü etkiliyor. Eğer taşınırsam daha şanslı olacağım ve daha mutlu olacağım. Kasamı da alayım. Kasam patlamasın.
Tarık ne yapıyorsun sen oğlum? Olamaz, evini TNT'yle doldurdu.
Haydi bismillah. Her şey buraya kadarmış.
Ne yaptın oğlum? Anam evini patlattı çocuk. <laughs> Tarık ne yapıyorsun sen?
Öyle kendime yeni şanslar yaratmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Tarık psikolojisini bozdum sanırım arkadaşlar.
Her şey buraya kadarmış. Benim bu köydeki kumarım biter. Hadi Allah'a emanet.
Hayda, çocuk evini yerle bir etti. Tarık ne yaptın oğlum?
Her şeyimi aldım. Hadi ben gidiyorum. Şunu da alayım hemen. Tamamdır. Şunu da üstüne koyayım. Buranın toprağında yeri yok. Bence sen de git kendine yeni şanslar yarat. Hadi görüşürüz Ferited. Allah'a emanet. Bay bay.
Allah Allah. Tarık gitti arkadaşlar. Nereye taşınacak oğlum bu çocuk? Nereye doğru gidiyor? Neyse onu gizlice takip edeceğim Ferited ailesi ve nereye taşındıysa onu orada taşındığı yerde de trollemeye devam edeceğim. <laughs> Aa işte orada arkadaşlar, gördünüz mü? Şuraya taşındı.
Oh be, hayat varmış burada, baksanıza. Buranın denizi zehirli değil en azından. Suyu temiz, denizi temiz. Benim oturduğum yerin toprağı kötüydü, toprağı. Orası bana iyi gelmiyordu. Şanssızdım ben orada. Şimdi şanslıyım. İstediğim gibi denize girebiliyorum. Bak, herhangi bir sıkıntı yok.
Eyvah, beni görecek, beni görecek, beni görecek. Şunun arkasına saklanayım arkadaşlar. Tamamdır.
Mis gibi dalıyorum vallahi. Çok rahat burası.
Şuraya arkadaşlar şöyle arkaya doğru gidelim de Tarık'ı takip ettiğim belli olmasın. Şuradan çıkalım bence hatta bir an önce. Şimdi Tarık'a var ya unutamayacağı bir troll yapacağım Ferited ailesi. <laughs> Yeni ev trolü. Yeni evini bir merak ettim abi. Şöyle bir gezmek istiyorum arkadaşlar. Ne yapmış bakalım. Oğlum bu ne, böyle ev mi olur? Oo bak bak, tüfekleri falan buraya koymuş. Televizyonu burada, kasası burada. Bilgisayar sistemi de burada. Bu nasıl bir ev böyle? Burası ev değil, resmen yazlık olmuş.
Oh mis gibi yüzdüm, neyse. Şimdi gideyim de biraz Bilgisayar oynayayım. Oh.
Bilgisayar mı oynayacaksın? Tamamdır Tarık. Şimdi arkadaşlar Tarık bilgisayar oynarken ben buraya var ya ona hayatında unutamayacağı bir troll yapacağım. Hemen şöyle arkadaşlar blok versiyonu olan suyu alalım. Buraya şimdi blok suyla arkadaşlar şöyle bir up 1 yazıyorum. Şöyle şu şekilde sahte bir tsunami oluşturacağım. Tarık bu tsunami'yi gördüğü zaman ödü kopacak. Hadi bakalım Tarık'cığım. Bakalım bu sahte tsunami'ye karşı tepkin ne olacak dostum?
Aa, vurdum işte bu. Hayır. Kaybettim ya, olamaz ya. Ne kadar zor bir oyun bu.
Sen oyun oynamaya devam et kardeşim. Her şeyden habersiz bir şekilde. Bakın arkadaşlar buraya böyle kocaman bir dalga yapıyorum. Aslında baktığınızda böyle dalgaya benziyor. Ve bu dalga arkadaşlar tsunami gibi gözükecek. O kadar büyük yapacağım ki bunu daha da büyüteceğim. Şöyle biraz daha büyütüyoruz. Yanlardan da büyüteceğim. Burası burada böyle devasa bir tsunami olacak. Tamamdır Ferited ailesi. Baksanıza tamamladım. Şuradan şöyle bakınca vallahi tsunami gibi duruyor.
Aa, yine öldüm ya. Oğlum bu ne kadar zor oyun. Monitörü parçalayacağım şimdi.
Sakin ol Tarık'cığım. Acaba bu tsunami'yi gördüğünde de böyle sinirlenecek misin? Şimdi Tarık'ın dikkatini buraya doğru çekmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız acaba? Onu bulmaya çalışıyorum. Dur dur dur. Aklıma güzel bir fikir geldi. Pompalı tüfekle havaya ateş açacağım ve ateş açtığım gibi Tarık'ın dikkati buraya çekilecek. 3, 2, 1. Hop tamamdır.
Aa, o ses ne? O ses ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Hadi bakalım.
Aa, tsunami! Olamaz! Hayır tsunami! Olamaz, burada da tsunami başıma bela oldu. Şanssızlık beni bırakmıyor.
Şimdi arkadaşlar bir takım özel yazacağım komutlar vesilesiyle Tarık'ın evinin üstünü tsunami ile kaplayacağım. Hemen şöyle yazalım. <laughs> Bakın Tarık'ın evini batırdım. Tarık şu an bir tsunami'nin içinde olduğunu zannedecek.
Hayır, olamaz, tsunami evimi yuttu.
Tabii ki de bilmediği bir şey var ki bunların hepsini ben yapıyorum. Yorumlarda yazmayın.
Lanet olsun, artık suya yakın bir yerde yaşamayacağım. Sudan nefret ediyorum. Ne benim bu sulardan çektiğim. Ne bir zehirli oluyor ya tsunami oluyor. Yeter artık.
Arkadaşlar Tarık gidiyor, gördünüz mü?
Şimdi çölde kendime gizli bir ev yapacağım. Çölde su yok. Oh Allah çok şükür sudan uzağım.
Beni görmesin Ferited ailesi, beni görmesin. Baksanız arkadaşlar Tarık'ın artık su fobisi oluştu. Tarık'ın hastalığının adı ve yeni fobisi su fobi. <laughs> Tarık'ın artık suya alerjisi var. Suya fobisi var. Nereye gidiyor acaba bu çocuk? Dur şunu takip edeyim. Oo şurada arkadaşlar.
Ha, tamam, burada kendime gizli bir yer yapacağım. Şurada gizleneceğim. Burada sudan uzak yaşayacağım. Sudan nefret ediyorum. Şöyle koyayım odunu şuraya, şuraya kamp ateşi. Allah yandım. Tamamdır, ben burada hayatımı geçiririm. Sudan uzak olayım yeter. Başıma ne geldiyse ondan geldi zaten. Lanet olsun. Benim şanssızlığımın nedeni belli oldu arkadaş. Benim şanssızlığımın nedeni denize yakın yaşamak. Nokta. Hemen şöyle televizyonumu koyayım. Zaten benim yemeğe suya ihtiyacım yok. Televizyonum olsa yeterli. Yemek yemeyeceğim, su içmeyeceğim. Televizyon izleyeceğim.
Ya Tarık'cığım bu kadar neden sudan nefret ediyorsun ya? Şimdi arkadaşlar Tarık'ın bilmediği bir şey var ki. Ben burada itfaiye arabası yapacağım şimdi kendime. Bu itfaiye arabasının üstüne çıkıp Tarık'ı suya boğacağım. <laughs> Islanmak güzeldir Tarık'cığım. Sulanmak da güzeldir. Tabii öncesinde şu itfaiye aracını bir yapalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tekerleklerini yerleştiriyoruz. Şöyle yerleştirdik. Şuraya da koyalım. Ona bakın oldu tekerleklerle. Şuraya da koltuklarını koyalım. 3 tane koltuğu oluyormuş. Arkasına da motoru koyalım. Tamamdır Ferited ailesi. Şimdi bunu arkadaşlar Tarık'ın oraya doğru süreceğim. Ana gidiyor, gördünüz mü? İtfaiye aracımız gidiyor. Hatta sirenimizi açalım mı? Şöyle sirenimizi açıyoruz. Evet, sirenimizi açtık arkadaşlar.
Aa, ne oluyor sesleri? Ne oluyor?
Şöyle arabamızı park edelim Ferited ailesi. Tamam, güzel.
O ses ne be? O ses ne? Aa, olamaz.
<laughs> Tarık'ı ıslatıyorum.
Aa, yapma. Aa, ne yapıyorsun? Aa, yeter artık, bıktım. Bıktım, su peşimi bırakmıyor. Sudan nefret ediyorum. Şanssızlık, yeter artık. Aa!
Tarık'cığım ne oldu ya? Neden böylesin kardeşim? Oha, Tarık oyundan çıktı. <laughs> Chat'i gördünüz mü? Aa, Tarık niye oyundan çıkıyorsun ama ya? Arkadaşlar bakın çocuk sinirlendi artık, oyunu kapattı yani. <laughs> Böylelikle Tarık'ı çok feci bir şekilde trollemiş olduk. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Bugün itfaiyeci bile olduk ya. Size çok seviyorum. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Bakın itfaiye aracımız böyle kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Bugün Tarık'ı çok feci trolledik. Ona sahte su şakaları yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.